Bugün sizlerle birlikte G T A Sindacco Chronicles'ın yeni bölümüyle devam edeceğiz.
Oralardan hepsini yazma.
Çok özür dilerim. Sen niye sıkmıyorsun? <laughs> Yapma. Ara sahne mi koydunuz buraya? Oğlum araba kapatıyor, hiçbir şey göremiyorum. Ölme ölme, ne olur ölme. Ölme. Allah'ını seversen ölme valla. Vallahi ölme la. Nasıl? Oğlum arabayı alacak. Oğlum ona niye sıkıyorsun? O bizden değil. Hop, telefonumuz geldi. Alo. Amına kodum, arama artık yeter. Ya arama amına kodum, ara.
Arama, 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 arama.
Buradan başlayacağız. Liberty City'de geçiyor yine oyunumuz. O yüzden ben bastım da arkadaşlar, bu gamepad ben yeni aldım. Bu video için gamepad aldım. Ee, biraz ters oldu. Oo, kime vurduk ya? Şimdi bizden Paul'un arabasına binmemizi istedi. Bu Chroma'yı da tanıyanlar tanımıştır G T A üçten. İşte. Arabayı çok pert etmek istemiyorum.
Oralardan hepsini yazma.
Şeyin, apartmanın şeyini, anahtarı da istiyor bizden. Şimdi o taraf kontrolleri de hala çözemedim arkadaşlar, o yüzden. Club'ın olduğu bu yerde full sindakkolar var arkadaşlar. Full sindakkolar spawn oluyor. Hatta göstereyim. Şurada görüldüğü gibi. Arkadaşlar. Güzel bir müzikle onu bile düşünmüşler, süper yani. Bu arada ben baktım hidden paketler, yani şu gizli paketler e, duruyor mu G T A üçteki gibi aynı mı Liberty Stories'ta falan da. Hiçbir ayrı değil arkadaşlar. Hepsini teker teker değiştirmişler yerlerini. Süper bir detay yani. İnşaat halinde değil. Burada inşaat halinde gördüğünüz gibi öyle bir detay çakmış oyun bize. Duygusuz şeyler de var yani. <laughs> Onlara çok geç takılmayın. İçeriden görev almıyoruz. İçeriden alıyorduk normalde. Evet. Araba çalacağım. Liberty Stories'ta, Liberty City'de motor sürmeyi çok istemişimdir. Bunu hep G T A üç çeteler videosunda bahsettiğim yerler ya. İyiyim bakalım. Ne diyor o radyo mu? Ha. Şimdi para çantasını geri götür diyor. Bize saldıracaklar mı? Kimse saldırma. Aa, geliyor polis, geliyor beyler. Kaç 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 kaç. Çok özür dilerim. Burada görevlerin zorluğu ne? Hiçbir fikrim yok. Öğrene öğrene, yapa yapa öğreneceğiz. Polis departmanına geldik. Galiba pol-, polis departmanına teslim etmemiz istenecek. Ezbere bilip de Liberty Stories'ın haritasını G T A üçten. Buraları hep biliyorsunuz ya, şey, şey harita kısmında hiçbir problemimiz olmasın. Ben bu haritaların hepsini, G-, Liberty'nin hepsini G T A dört hariç e, ezbere biliyorum haritayı. Para çantaları toplanmamızı istiyor ne? Gayet iyi. Gel bakayım, getir onu. Tak. Oo, onu yapmayacak. Bu, bu görev çok büyük hata yaptık biz bu görevi e, motorla yaparak. Ya yok ki şöyle de bir uzun bir M M olsun. Buradan inelim. İçeriye bir teslim edelim paralarımızı. Burada biz görev veren kişiydik. Evet, görevimiz tamamlandı. iki yüz elli doları çaktık. İki tane garaj parası, güzel.
Hop, telefonumuz geldi. Alo. Alo diyeceğim. Alo diyemiyorum arkadaşım. Şuna görüyor musun ya? Neyse sen bir daha ararsın kardeşim. Şimdi şuradan tekrardan görev yerine tekrardan gidelim. Telefon yok. Bu arada o videoları da çekerim isterseniz. G T A Vice'nin Türkçe dublajını, Leone'nin şeyleri, bir, bir şeyleri e, almamız gerekecek. Ama kırmızı işareti görünce dedim ki ben bir silah çekerim. Gir bakalım içeri. Evinde gibi hissetme dedi, öyle bir şey dedi. Elimizde yok, elimizde yok, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden galiba bu görevleri motorla da yapılmaz ki ya. Neyse biz bu görevleri bu motorla yapmayı deneyelim. Olmadı arabaya geçeriz. Daha işimizi garantiye alalım. Biz direkt arabaya geçelim. Arabamız yavaş tabii yokuş çıkarken. G T A Vice City karışımı bir şey. Öldürmemiz mi isteniyor? Tamam. Motorla da yapabilirdik aslında da. Yok ya. Çok zor ya, değil mi? Oğlum ölsene. Dur bir dakika, şöyle geriden gelmeyi deneyeceğim. Sıkma Leone, sıkma işte ya. Çevir kamerayı. Ulan kamera yüzünden öleceğim ya. Geber lan aman abi. Tamam. Süper. Şimdi yukarı taraftaki Leone'yi de öldürelim. Tak. Şurada, şuradaki. Tamam güzel. Polis bir taraftan bizi sezdi. Bir tane kaldı, onda şu taraftan şöyle tak. Arenaya geri dön. Arena neredeydi? Tamam, şeyden çık diyormuş. Okey. Onların bölgesinden de çıktık. Aşkımı geri ver mi? Ne öyle bir şey yazıyordu, anlamadım. Ee, Leone'lerle şimdi Leone'ye düşmanız. Buradan o anlaşılıyor. Oturalım şuradan bir geçelim. Sürekli bir oha şeyimiz var. Tamam. Silahlar güzel. Silahımızı almışız. Varsa kullanmayı bir deneyelim. İn, in hacı, in hacı. Vur oğlum, vursana ya. Ona değil, ona değil. Tamam vur, sık sık sık. Vur ona da.
Görmeden. Hadi bakayım.
Tezgaha geldiniz. Ya sen de tezgaha gel. Sen niye sıkmıyorsun? <laughs> Bunlar sıkmıyor. Bunlar çok şey değil ya. Güçlü değil herhalde. Şunu alalım, şunları. Güzel ses efektleriyle. O arabada ne var ya? Yapma acı bizi şöyle götürme öyle şeylere. Arabada arkadaşlarımız var herhalde. Onlar da bir diskoya gitmek istemiş. Onları da götürelim diskosuna. Döndük bıraktık. Süper. Mission Pasted. Bir telefon telefon gelirse açamam. Silah değiştirmeyi inanın hiç bilmiyorum. O yüzden böyle silah anan silah değiştirme falan gelirse arkadaşlar ya yapamam çünkü silah değiştiremiyorum. Forelliler, aa bize yeni silah verdi, güzel. Belki P S P'de şey silah değiştiremiyoruzdur. Sen bir git bakayım oradan. Onu alacağım. Onu alacağım. Problem ne biliyor musun? Aa. Bak bak hepsini biliyor pezevenge bak. Ana. Hayır vurma. Taksi modu çalışıyor mu bakalım. Ya niye iniyorsun araçtan ya? Aa. Yapma. Tamam ver motoru da bitsin şu iş hadi ya. Ver motor. Oğlum o değil, o değil şu. Ver motoru. Ha. <laughs> Ne oluyor? Bu sefer arabadan indiği zaman çok kötü olacak bak. Heh, in arabadan. Tamam. Sen yeter ki in o arabadan. Ben bekle sana yapacağım biliyorum bekle.
O annen domaltılacak.
Ne oldu lan? Ne oluyordu öyle? Ha? Sıkıyorduk mıkıyorduk, hayırdır? Babanız gelince bir sustunuz herhalde. Forellerin gençliğini de görüyoruz ha. Gençlik dediğinde ne ki amına koyayım. üç sene geçmiş gençlik diyoruz bize. Çarpma duvara, güzel. Görevler zormuş ya, ben böyle tahmin etmiyordum yani. Tamam yapımcı yapıyorsun kardeşim, güzel yapıyorsun da. Ara sahne yapamadım, ara sahne yapamadım, ona sinirleniyorsun, geliyorsun buradan çıkartıyorsun bizim şeyimizi. İyi ki yapay zeka şunu halletmiş de siz bize çok geçirirdiniz vallahi. İn arabadan, süper. Tak, yedim mi? Yedi. Süper. Ya öldürme insanları, yazıktır günahtır ya polis. Hoppa, ne oluyor öyle? Dönüşümüzü sağlayalım, güzel. Arkadaşlar bu arada kanalda bu tip videolar görmek istiyorsanız dememe gerek yok ama like çakarsanız veya şey yaparsanız hop yıldızımızı aldık. Bu şekilde beni yorumlarda falan belirtirseniz çok sevinirim ya. Çok sevinirim ya. Çok sevinirim ya. Gel buraya, benden kaçamazsın arabaya bindiğin için. Tak, sen orada duracaksın. Orada duracaksın. Arabadan da egzozunu gördük. Ben bu arabayı değiştiririm baba. O egzozu gördük ya da değişmeyelim hadi, o riske girelim. Girmeyelim. Tamam. Girmeyelim. Kaç baba. Kaç baba, kaç kaç. Amına koyayım. İşte oğlum sıkma sıkma ya. Çak bana bir tane. Gel çak bana bir tane. Tamam in arabadan, in arabadan. Ben sana bir şöyle bir keseyim. Kesemedik ya. Ya şimdi bizi arabaya indirirsen de kötü olur. Biz şöyle bir hızlı bir geri dönüş yapalım. Bitti Samek. Gel. Arabaya geri binmiş pezevenk. Sık.
O annen domaltılacak.
Sık. Sık baba. Alırız alırız. Gel bak. Onu oraya sıkıştırdık, tamam. Sık. Alırız. Bitti, bu kadar basit ya. Bitti, bu kadar basit. Arabaya da güzel bir sen düzgün bir sen. Kim? Giulietta Moretti. Bunu yanına gideceğiz arkadaşlar. Sağla dönüşü. Evet. Ara sahne mi koydunuz buraya? Oğlum araba kapatıyor, hiçbir şey göremiyorum. Şu maker yerine hiç gelmeyeceğim arkadaşlar. Ana. L buton kardeş bak, L buton bak kapatıyor oğlum, böyle bir düğmeye basıyorum kapatıyorum kanka. Defa böyle bir araç gördüm bu arada. Bak. Bir tane geçirdi. Onu da aldım. Aa, Mustafa Guru. İn bakalım. Umarım bütün oyun buradaki Maker'dan ibarettir arkadaşlar. Çünkü ben beklemiyorum o kadar büyük bir oyun. Ama vardı. Ben baktığımda vardı vallahi, bir yedi sekiz saati vardı. Ammunition. Kardeşim silah değiştirmeyi bilmiyorum ama ne, neyse gidelim. Büyük ihtimalle sırf silah değiştirmek için Ammunition'a gideceğiz. Elimizde var artık. Burak King'e gönderme. Gel bakalım. Onu aldık da değişemiyoruz işte kral. Allah belanı. Hastaneye uğrayak oğlum, şu canlı haline bak ya. Oğlum bana şöyle görevler vermeyin işte ya. Oğlum arabanın içinden beni nasıl vurabiliyorsun? Vurma beni, vurma işte ya. Çek, çık aradan, çık çık. Ölme, ölme işte kanki. Oğlum burada bir şey yok mu ya? Ölme ölme, ne olur ölme. Ölme, Allah'ını seversen ölme vallahi. Vallahi ölme la. Nasıl? Oğlum arabayı alacağız. O da sıkıntı. Bu arada ben şeyi aldım değil mi? Silahı. Allah belanı, Allah kahretsin, silah yok değil mi? Bir in bakayım arabadan. Tamam sıkıntı yok, onları da öldürürüz de. Camın içinden arabayı nasıl vurabiliyorsun? Allah kahretsin. Oğlum var ya şu kanalda bir gün Call of Duty, Allah belanı.
Bir gün Call of Duty göreceğiz var ya. Sıkma işte öyle. Ha buradan sıkabilir misin? Allah belanı versin. Sıkma benim yüzüme sıkma bak kardeşim. Can kardeş. Heh, öldü onu bitti tamam. Allah belanı versin abi çok sıkıyorsun. Oğlum ona niye sıkıyorsun? O bizden değil. Oğlum ona sıkma dur. Tamam. Allah belanı ver. Oğlum ben onu sıkayım. Görüyor musun? No hit run amına koyayım. Dedim ve yedim. Te kes kes onu. Oğlum niye siper almıyorsun? Siper al. Oğlum ona niye sıkıyorsun? O bizden değil. Ta geç meydana geçtim ben. O zaman çok etrafa da bakamıyorum ki ya. Oğlum polis. <laughs> Tamam sıkma sen de sıkma. Yapıyor. Tak yat aşağı yat aşağı bebeğim. Bu da gitti. üç yıldızı götten. Ya gelme polis gelme, bir de seninle uğraşmayayım gözünü seveyim. Aa şeye mi gideceğiz? Tamam güzel. Arabayı yıka atalım bir güzel polis bizi görmez. Dönüşümüzü sağlıyoruz ufaktan. Oğlum niye bunlar değişti? Allah belanı yere. Oğlum bu görevi bu şekil bitmez. Vallahi polis öldük demeyek ya. Denizi geçtik gölde ölmeyek Allah aşkına. Yani böyle bir araba bu. Verilir mi yani? Araba, <laughs> araba nasıl gidiyor? Şuna bak, basık tofaş gibi gidiyor. He pessit. Böyle pessit'i koyarlar işte. İn bana. Hiç arabayı çekemem burada. Siktirin yine abi. Arama amına kodum. İstemiyorum ya. Senden gelen çağrıyı ben cevaplamak istemiyorum ya. Bak. Oğlum beni aramayın ya. Efendim Büllüğüne konuştum efendim. Hadi siz işe ben sikişe hadi bek. Sapla oğlum ne oldu, ben görevi almadım mı? He adam yer değiştirmiş. Demek evi değiştirmiş ya. Bir oradan ev alıyor bir buradan ev alıyor. Kadın engelli amına koyayım. <laughs> Geldim geldim yetiştim. Harbi engelli amına. Burada ev mi alınır? Ama burada güzel yermiş ha. Kostüm shop mostüm shop diyor. He bu şey biliyorum tamam. Engala. Ya arama amına kodu arama. Arama amına kodum arama arama istemiyorum ya. Senden gelen çağrıyı ben cevaplamak istemiyorum ya. <laughs> Açamıyor lan konsol açmıyor. Ya arama oğlum hala arıyor. Arkadaşım burayı ilk görev aldım ya, ben burayı biliyorum. Tamam açmayacağım galiba. Iron Maiden mi? Sonunda adam akıllı bir şey gördük, skeç gördük ya. Oğlum niye küfür ediyorsun adama? Red Light District'un oraya git daha kardeş. Red Light District'un oraya buradan nasıl gideyim, Allah'ını gözünü seveyim ya. Bir sola. yirmi sindakkoları oğlum manyak mısınız amına? Gel gel. Hop bittin. Bir dakikam var amına koyayım. Bir dakikada nasıl bu kadar? Oo! Vallahi güzel vurduk he. Çekil çekil amına koyayım. Çekil amına bak. Sen de mi sindakkosun? Vallahi sindakko diye karıyı öldürüyordum lan. Amına koyayım istemediğim zaman yedi yüz tane sindakkoyu evimin başında görürüm. Şimdi de büllünüzü Allah Allah delirtiyor adamı, delirtiyor vallahi kardeş ya. Geç şuradan geç. Oğlum sindakko yok. Sindakkoları yerine getir. Aa sindakko. Tak yapıştır. Dönüşü sağla, sağla dönüşü. Oğlum yirmi tane istiyordu, ben bir dakika bir dakikam kaldı ya. Hiçbir çocuklara.
Ya nasıl failure? Ana. Oo, Leone arabası bayılırız orası. Sayıyor bak, gördün mü? Tak saydı. Bu da saydı. Bunu da, şunu da saydı. Dönüşü sağladı. Arkamıza bakmadan bir ölüm daha haberi daha gerçekleştirelim. Tamam, senin cenazeni de kaldırdığımıza göre. Ya, ne kadar cenabetli kanalı zamanı. Tak duvara yakıştırdım seni baba. Ben göstereceğim, bekle. Ya amına kodumun ambulansı, şunları doğurma ya. Araba pert oldu, araba pert oldu. Yarısını öldürdük, tamam, sıkıntı yok. Hala bir dakikamız var. Şu arabayı sal bana. Bobcat'miş amına koyayım. Şunlar kim? Sinek komanlar, öldür. Öldür. İyi oldu, ben şimdi dönüşlerimi daha iyi sağlayacağım. Şunlar sinek öldür, öldür, öldür. Ananı sikim öldür. Öldür amına koyayım, öldür. Dön, araç ver bana, araç ver. Seçim değil. Hiç iyi bir seçim değil bu. Vur uzaktan. Of. Oğlum on iki saniye kaldı. Ananı sikeyim, on iki saniye kaldı. Bir topluluk gönder. Allah'ını seveyim, bir topluluk gönder. on sekiz yaptık ya. Amına koyayım. on sekize kabul et ya. Orospu çocuğu. on sekize kabul. Vincenzo ananı sikeyim seni. Yanarım yanarım. Ateşlerine. Ben bu Vincenzo'yu hiç sevmedim abi.
Tezgah lan bu.
Aynen öyle kardeş. Efe kardeşim, Iron Maiden ne demek, onu yorumlara yazsana, ben hiç anlamıyorum böyle şeylerden. Ver hakkım bana. Oo, burada pek güzel olacağını sanmıyorum. Oğlum bas bas yetişemiyorum ben. Amına kodum, arama artık, yeter ya. Neyse arkadaşlar, kırk yedi dakikalık şey serüvenimizin serüvenimizin e, sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu serinin devamını istiyorsanız e, anketleri yine koyarım. O şekilde ilerleriz. Ama dediğim gibi o yüzden bana lütfen bak kardeşim, sen olmazsan bu kanal dönmüyor. Şu an bu videoyu izliyorum. Sen olmadan bu kanal dönmez. Ben bu videoyu bak bu klavyenin amına şunun baş. Oğlum dur ya. Şunun başına geçiyorum ya arkadaşlar, bunlar hepsi sizin için. O yüzden lütfen like, yorum, abone hepsini yapın. Adam dibisiniz. Sizi seviyorum. Bir sonraki videomda, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın.